Kızılırmak aksın, aksın durulsun. Niye ben sevem de eller sarılsın. Yine bir intizar ettim kurbanım. Elin tutsun ayakların kırılsın. Yine bir intizar ettim kurbanım. Elin tutsun ayakların kırılsın. Sarıdır saçların, çiğdem sarısı. Niye çattın kız kaşın erisi? Beni koyup bir kötüye varırsan, dayanamam kız Allah'ın doğrusu. Beni koyup bir kötüye varırsan, dayanamam kız Allah'ın doğrusu. Evlerinin önü bir büyük dere. Yedim kurşunu da serildim yere. Söylen Türkmen kızı gitmesin ere. Felek bir yanımı boşa getirdin. Söylen Türkmen kızı gitmesin ere. Felek bir yanımı boşa getirdin.